Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kimilerinin bu oyun ne, kimilerinin dediği ne işin var burada dediği bir oyundayız. Biliyorsunuz bu benim kanal açmama sebep olan bir oyun olduğu için bende yeri farklı. Bazı dolaylardan dolayı oynamıyorum tabii ki de ama oyun yine beni oyuna bağlayan bir karakter var bu oyunda. O karakterden dolayı yine oyunu oynarım. Ve çok istediğiniz için dedim oynayayım bari, videosunu atayım. Ve Urf modu var. P B'deyiz şu an. Ee, güzel bir kill almayı istiyorum aslında şöyle bir. Ee, first kill almışız bu arada. Güzel. First kill neydi lan? First blood mı oluyordu? Eğilsem iyi olur ha. Eğilmiyorum lan. Ee, he. Ping yüksekti değil mi? Unuttum ben onu. Aha. Oo, dur sen dur dur dur. Aa, dodge'layalım onu be. Kanks. Kanks öldük be. Neyse, güzel savaş başladı. Ee, ilk olarak burada alacağımız item Luden olabilir aslında ama tırpan için şey almadık ya. Tırpan olmaz. Ama tırpan da olabilir lan. Niye olmasın ki? Neyse ayakkabı alalım da onu sonra düşünürüz. Şimdi burada Karasat girsek daha mantıklı olur gibiydi. Biz niye Karasat girmedik bilmiyorum. E, tırpanı o yüzden alacaktık aslında. Yavaş yavaş. Bu şeydir herhalde karakterin ismi Yone. Bu arada güzel like, güzel izleme gelirse farklı bir şekilde bu karakteri çekerim. Gel lan buraya. Seni döverim çocuk. Adam ol. Öldüreyim lan bu adamı ben. Aa! Neyse, ee, main'imiz olduğu için böyleyiz abi. Yoksa o adam bizi keserdi normal hallerde. Main olmak bunu gerektiriyor. Yani LeBlanc'ta yapmanız gereken şeyler gene her zaman söylediğim gibi yine basit abi. Mühür atın abi, mühür. Yani mühürden başka bir şey değil bu oyunun şeyin. Karakterin olayı. Aa! Yani gene mühür. Mühür ve e, biraz tuhaf bir zincir attığımın farkındayım. Ama güzel bir zincirdi en azından. Yanlış bak. Öndeki minyona daha çok özen göstermemiz lazım. Çünkü öndeki minyona daha fazla gold veriyor.
Ulan! Lan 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 lan. Oy ya. Oy ya. Ha? <laughs> Duygulandım lan. Vallahi duygulandım ha. Urf oldu şey oynarım da normalde oynamazdım ya. Şuraya ya da şuraya bir zıplayacak o şimdi. Ben plakamı sökerim giderim abi buradan.
Her şey alavere dalavere.
Temizle üç yüz gold. Bak gelecek şuraya bir yere düşecek şimdi o. Dönelim. İtem bitmemiş. Dur lan item bitirelim bari. Aa, riskli hareketler. Faker, faker. Bak şimdi. Adam rüzgar var. Hiç yanaşmıyoruz. Hop. Bırakalım rüzgar gitsin. Buraya atacak yine.
Sabırlı ol.
Uyanık bu çocuk. Uyanık uyanık. Bak şimdi. Ops. Lan niye dedi yanlışını attık ona. Oğlum biz ne oynuyorduk böyle lan? Yani item almadan
Ne büyük keyif.
bilmiyorum yani. Bak bak. Yani bilmiyorum, anlatamıyorum. Anlatabildim mi yani?
Hiç yalan söyleme.
Şimdi anlatamadığım şeyi anlatamıyorum. Yok, anlatmak istediğim şeyi anlatamıyorum. Buraya hızlı temizleyelim be. Dönelim artık ya. Bokunu çıkarmayalım. Püf, paraya bak. İkinci item. Önerilende ne varmış? Ayakkabı. Ayakkabı mantıklı olur aslında ama can çalma daha mantıklı lan. Bir saniye işe yarıyor gibiydi sanki birazcık. Büyü nüfusu vermiyor mu? Ayakkabı veriyordu herhalde. Evet, büyü nüfusu veriyor. İşimize yarar. Aslında bir ejderha alsak iyi olur. Ejderha pik diyelim biz be abi. İşte Luden olsaydı bunları tek atmıştık. Luden farkı. Luden farkı bu. Arka minyona tek atıyorsunuz W ile. Şu M S M yüz kırk olduğu için böyle oynuyorum. Kötü oynuyorum. Kusura bakmayın onun için. Ana. Helal olsun. Ana. Helal lan sana lan. Senin bariyerin de varmış ha. Vay be. Lan.
Tam da istediğim yerdeler.
Oğlum soruda kill var lan. Bizim burada ne işimiz var? Solo, solo muydu orası bilmiyorum da üst tarafta kill var. Şu tarafta. Erik dalı gevrektir. Bu arada egze olarak atacağım onu. Ee, kesme kırpma vesaire olaylar olmayacak. Hmm. Ay sıçtık. Oğlum bariyerim vardı, ne vardı onda? Bir bitkinlik yedik. Ulti mi vardı? Aa, aa ulti atmış pardon. Ee, şu olsa mesela kesmiştim ben o adamı. Niye derseniz bu itemde ağır yara olayı var. Nasus can çaldı fazlasıyla. O olsa kesmiştik ama olsun. Sağlık olsun. O adamlar da benden kalır yani yok. Onlar da fitlenmişler. Ve hala fitleniyorlar. Sağlam fitleniyorlar. Bir şey yapar mıyız? Adam bizimle aynı. Adam Nasus taşaklı. Ulan. Seni böyle ezdire ezdire, gezdire gezdire döverim çocuk. Beni sinir etme.
Hmm, görünüş yanıltıcı olabilir.
Nasus biraz e, genç kardeşimiz, heyecanlı. O yüzden bir cezasını kesmemiz gerekti. Onu kestik. E, bunu alalım alalım. Direkt Rabadon'a koşacağım ama Rabadon alamıyorum. Şunu alsam daha mantıklı. Şimdi o item bitmenin pek bir mantığı yok. Niye derseniz item pasifinde zaten şurada şey vardı özelliği.
Her şey alavere dalavere.
Bu ne la? Bu ne la? Nasu. Nasus mu lan bu? Hop. Oğlum seni var ya olduğun yerde top gibi sektire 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 şey yaparım, öldürürüm. Orada gerçekten totem mi vardı? Ayıp lan yaptığınız. Ee, bunu bitirsek mi artık? Bitirelim. Can gelsin biraz. Ee, takım biraz değil, bok gibi takım. Biraz değil, bayağı bir. Ana ne lan bu? Abi mouse kıpramıyor. Dur pardon. Ee?
Bildiğimiz hedef şaşırtır.
Lan abi ne oldu? Ekran sabitlendi. Bir saniye. Ekran sabitlendi ve ekran çözemiyorum. Ah oldu, düzeldi. Benim şurada bir hareket çekmem lazım bunlara ki.
Hiç yalan söyler miyim?
En azından bunları köşeye aldık ya. O da iyi bir şey. Lan. Lan. Öleceğiz lan. Vallahi öleceğiz. Bok yoluna gidiyorduk, az kaldı ya. Takım çok fit ya. <laughs> Kamerayı kilitleyen tuşun ne olduğunu hala bulamadım. Ha F dokuzmuş. Abi. F dokuzmuş anasını satayım. Neyse öğrenmiş olduk, güzel. Lan diyorum ben de niye böyle oldu bu? Sen ne yapıyorsun be? O kim oğlum? E, öldün sen. Ben neredeyim lan? Buradaymışım. Ee, Rabadon alırsam bu oyunu taşır mıyım? Taşırım. Ama bitkinlik yememek lazım. Bitkinlik yersek sıkıntı büyük olur.
Görünüş yanıltıcı olabilir.
Zhonya çıktım. Çünkü Zhonya şart bir item bu durumda. Ondan ben aldım. Güzel. Zhonya bitti mi? dokuz yüz elli, yüz elli gold kalmış. Nereye gidelim? Şuraya gidelim mi? Burada adam çıkarsa karşımıza ağzıma bir vursa öldürür herhalde. on üç kilo. Oy. He, bizden fazla kasmış. Aha Nasus. Ay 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 o neydi lan? Oğlum biz bu oyunu oynuyoruz mu? Böyle zincir sektirerek attım adama lan. Lan şu oyunu oynamak ne bileyim.
Bildiğimiz hep
Şu oyun benim oyunum aslında işte çok tilteden geliyor insana be. Eğer onlar gelmese var ya şu oyunda ben adamlar top gibi sektiririm. Oğlum o adam niye hasar yemedi lan?
sabırlı olmalı.
Lan ne yapan sen lan? Lan. Dur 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 dur. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim, çaldım onu. Neyse gideyim bir item daha alayım ben. Yani bozgun olsa da bu oyunu ben hak ettim hak etmedim mi? Allah için siz söyleyin be. Bu da mı gol değildi ha? bin dört yüz elli, bin üç yüz elli. Şuradan dört milyon sektirmemiz lazım. Bizimki bin dört yüz elli gold olsun. Bu arada benim W saniyelik geliyor artık.
Fena mısın?
Tamam. Ben barona giderim. Bu arada benim kilim maşallah. on yedi kill almışız. Helal olsun. İtem bitti bu arada benim. Nasıl bir dalmamız yok mu bizim? Oğlum lan yapmayın lan. Oğlum baron bir siktir git baron. Aha! Bir varmış bir yokmuş. Ah! Tuttuyduk ama lan.
Bana saklanamam.
Lan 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 lan. Tek dur lan.
Emin misin?
Bak hele bu kavata. Ne oldu lan? Alırdım onu da ama neyse. Buraya atlayalım. Abi bakar mısın? Rakipten bir kişi bizim takımın üç kişini birden olduğu yerde hopladı zıpladı bir güzel tertemiz affedersiniz e, beceriyor.
Sen kaçamazsın.
Oğlum biz bunu mu alacağız? Hangisine hiddet karışımı? Büyücülük, büyücülük bizimkisi. Yani bu normal değil abi. Ne yapan yeğenim sen? Ölmedi mi? Gerçekten mi? Thresh ne çıktın kanks? Ha. Hürmetler abi.
on altı olduk. Gayet güzel. Ultimizin şu an bekleme süresi altı nokta yetmiş dört. O da iyi. Ee, biz şimdi ne alalım abi item olarak? Bir item değiştirmemiz lazım artık. Ayakkabıyı satma ihtimalimiz olabilir. on sekiz büyü nüfusu veriyor. Büyü nüfusu veren başka ne eşyası vardı ki? Onu da hiç bilmiyorum. Yetenek, hareket, can çalma, büyü nüfusu, büyü direnciymiş bu. Zırh, büyü nüfusu. Yok ki hiçbir şey. Yetenek gücünde ne var? Yetenek bekleme süresi yok be. İşimiz olmaz onunla. Benşin dua. A P var mı kaçtı? Bir tane var. Yok gerekmez o da.
Korkutucu olabilir.
Böyle bir temizleyelim mi biz? Bak şimdi bak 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 bak. beş yüz I Q hareket yapacağım. beş yüz I Q. Bak I Q değil I Q. Gördün? Lan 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 biri var sandım, korktum.
Sabırlı ol.
Kar yağıyor, kar yağıyor. Lapa lapa. Oğlum bu şarkı nereden geldi aklıma benim ya? Ulan bizim kız dinleye dinleye bana şarkı ezberletti ha. Hmm. Nasıl? Selamünaleyküm.
Bildiğimiz hedef.
Sürekli iksir alalım abi biz. Ee, mide arkalardan bir girersem şuradan. Selamünaleyküm. Uyu ya, çaldırdık o kili.
Hiç yalan söylemeyin.
<laughs> Drake please. Drake alın lan itolitler.
Olmaz mısın?
Elin gavurları. Oğlum bak gördün mü? Biz döndük ama neye döndük? Boşa dönmedik. Birimizi alalım. Drake'ımız. Oy, bu Drake versek adam ağzımıza sıçardı bizim ha. Bir, ee, Faker puslu atalım mı şunlara? Faker bak. Ee, Maker falan değil. Faker bu. Yedi lan çok at.
Bana güven.
Şimdi ne?
Korktum lan. Tireş. Güzel oyun. Şu videonun yemin ediyorum bak, şu video gibi oynayan bir insan çıkarın bizden karşıma lan. Kim lan böyle leblanc oynayan var mı lan?
Her şey alabora dağılır.
Abi bana gösterin şu leblanc oynayan kim var benim gibi? Ha, Faker oynayabilir. Normaldir o. O çocuk benim, ben öğrettim ona da. Bak şu oyunu kazanıyoruz. Bak skorlara bak. altı, iki, beş. O öldü, o da öldü. Kaçtı lan.
Hiç beklemiyorum.
Zonya kullandı. Avel lan bu. Ölmedi mi lan? Ha, öldü.
Sabırlı olmalısın.
Kardeşim çok inanıyorsunuz be. Bu kadar inanmayın be artık. Ay.
Bir gün yüz kere şaşırtma.
Onu da öldürdük. Yani oyunculuk.
Hiç yalan söyler miyim?
Bak flash'a iyi bak, flash'a. Bu flash var ya. Flash konuşur bu flash. Oğlum neredesiniz lan? Ölmedi mi o? Öldü, tamam. Ha dur, can dolduralım. Herkes full şu an abi. Şu an bundan sonrası oyunculuk ve F P S M S gösterecek oyunu. M S'de maşallah bizden taraf herhalde. Baya yüksek. Ö Thresh, Thresh verdiğin kalkana sokayım. Ruh da aldılar. Tamam, bu oyun biter herhalde ya. Adamlar bitirir bu oyunu. Yani bu oyunda bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Normal oyun olmasına rağmen takımımız bir dokuz, iki beş dokuz, altı on yedi, üç on üç, pardon üç on dört.
Hiçlikten bir tek ben kaçabilirim.
G G V P, elinize sağlık. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım kaç kavurmuşu diyeceğim ama herhalde o ekran gelmeyebilir.
İki yer patladık. Ee, inşallah beğenmişsinizdir ya. Öyle söyleyeyim ben size, ne diyeyim artık. Lan belli pencere yakala var mı? Pencere yakaladım mı? Yok, yakalamıyor burayı abi. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz.